Aygün Hanım, 8 ülkenin devlet kurumlarınca desteklenen Türk Ticaret Fuarı ile Türk devletlerini bir araya getireceksiniz. Bugün de basın lansmanını gerçekleştirdiniz. Öncelikle fuarın detaylarını sizlerden dinleyebilir miyiz?
Öncelikle ayaklarınıza sağlık, geldiğiniz için teşekkür ederim. Bugün Türk Devletlerinin Ekonomik Gücü ve Türk Ticaret Fuarı'nın sunacağı fırsatlar konulu bir toplantımız oldu. Aynı zamanda basın lansmanımız 7-9 Kasım 2024 tarihinde İstanbul Fuar Merkezi'nde ilk kez düzenleyeceğimiz ve Türk devletlerinin iş dünyasının en büyük buluşması olmaya hazırlanan Türk Ticaret Fuarı şu an Türk devletleri için ve ekonomisi için önemli bir fırsatlar sunacaktır. Türk Ticaret Fuarı, Türk devletleri, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkiye, Türkmenistan, Macaristan ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti arasında ekonomik ilişkileri ve iş dünyasının yeni fırsatlarını değerlendireceğimiz bir platformdur ve devlet kurumlarınca destekleniyor. Bunu Türk Devletler Teşkilatı, Ticaret ve Sanayi Odalar Birliği ve Yönetim Kurulu Başkanı olduğum ROK Uluslararası Danışmanlık olarak ilk kez düzenleyeceğiz. Şimdiki zamanda 178 milyonluk nüfus ve 1.9 trilyonluk ekonomik güce sahip Türk devletleri bir 30'dan fazla alanda işbirliklerini genişletiyor. Ve özel sektör de bu genişlemeden ve bu entegrasyondan kenarda kalmamalı. O yüzden de biz bu oluşumla Türk devletlerinin iş dünyasını ve ekonomisini büyük bir sahnede sergileyeceğiz. Bu sadece standart bir fuar değil, aynı zamanda çeşitli sektörlerin panellerde konuşulacağı, bu ülkelerdeki yatırım fırsatlarından tutun sorunlara kadar ve sorunların çözümlerine kadar alanında uzman konuşmacılarla sahnede konuşulacağı bir platformdur. Burada 3 gün içerisinde ikili iş görüşmeleri, franchise toplantılar olacak ve tüm dünyadan buraya iş dünyası gelecek Türk devletleriyle buluşmak adına. Ve bu organizasyonda bizim amacımız ülkelerin teknolojilerini, ülkelerin 20'den fazla alanda, geniş bir alanda olan sektörlerini burada buluşturmak ve Türk devletlerinin ortak markalarını oluşturmaktır. Ticaret Bakanlığı himayesinde Türk Devletleri Teşkilatı, Ticaret ve Sanayi Odalar Birliği İşbirliği'nde Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği izniyle gerçekleştiriyoruz ve bu büyük buluşmaya herkesi davet ediyoruz.